Kesiyorsun. Sen siyasetin cahilisin.
Her C H P'li bir Bay Kemal'dir. Ben buna inanıyorum.
Biz millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Merhabalar efendim. Büyük İzmir T V ekranlarında sekizinci gün programına hoş geldiniz. Yine bu, e, bugün çok özel ve güzel konularla sizlerle birlikteyiz. E, Pazartesi günkü programımızda belirttiğimiz gibi çok yoğun gündem yaşıyoruz. Bu yo-, yoğun gündemi de deneyimli gazetecimiz Mithat Umutoğulları ile birlikte değerlendireceğiz bugün de. Ve buna başlamadan önce, e, biraz önceki program konuğumuz Sayın Kani Beko, C H P milletvekili, e, bizim konuğumuzdu ve geldiğinde çok da güzel bir kitabı var. Sözümüz diye. Bu kitabı, e, bizlere de armağan etti, imzaladı sağ olsun. E, bu çok önemli. Yıllar yılı, e, DİSK'teki sendikada görev aldığı süre boyunca yaşadıkları panelleri, seminerleri, oradaki, e, bütün olan olayları bu kitapta yazmış. Kesinlikle ve kesinlikle okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyoruz. E, bize de hediye ettiği için öncelikle teşekkür ediyorum. Bunu da sizler de, e, elde edebilirsiniz ama özellikle özellikle Kani Bey'in, e, bir ricası vardı. Okumak isteyenler. Buradan herhangi bir ücret talep etmiyor zaten Kani Bey. Diyor ki, e, Instagram hesabından, e, mesaj yolladığınız takdirde evinize, adresinize kadar göndereceğim. Ama ricamız şu, kesinlikle ve kesinlikle okumak isteyenler bana yazsınlar diyor. Ben de onları göndereceğim. Bunları dedikten sonra Mithat Umutoğulları hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk sevgili Ercan. Refik Bey Sivas yollarında gelemez.
Evet, gelemedi, o Sivas'a gitti.
<laughs>
Ee, yolu yokuş olan yeri başkaydı ama, e, ülkemizin Sivas oldu artık.
Evet. Evet öyle oldu baksana.
E, bu arada tabii yarın, e, Muş yolu yokuştur diyeceğiz. Yarın Varto Derneği, e, başkanımız da konuğumuz olacak burada.
Evet.
E, dediğimiz gibi gündem çok yoğun Sayın Umutoğulları.
Valla gündem yoğun. Tabii ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, geçen gün e, özellikle bayrakla ilgili yapmış olduğumuz yayın e, ciddi anlamda çok e, tepki, ciddi olumlu tepkiler gördü. Ee, özellikle şunu söyleyeyim ben. E, bunu tekrar ekmekte fayda var. Ee, özellikle bu e, yapılan festivalde e, hala sanatçı arkadaşlarımız ücretlerini alamamış. E, onu söyleyeyim. E, buradan da e, dernek başkanları, organizasyon içi olan e, kimse, onlara buradan seslenelim. E, sanatçıların paralarını mutlaka ödesinler. E, Ve ben şunu söyleyeyim, e, o paralar ödeninceye kadar her gün buradan, bu ekrandan e, bu emek, e, emeğin karşılığını alamayan sanatçı arkadaşlarımızın e, o e, emeklerini alıncaya kadar burada her gün e, onunla ilgili konuşacağım. Bir sonraki program, bir sonraki program çok daha başka şeyler konuşacağım.
Onların sesi olacaksınız burada.
Bu arkadaşların lütfen ücretini ödeyin, emeğinin karşılığını verin. Bunu söyleyeyim yani.
Ki e, standlardan para toplanmış olmasına rağmen, yani nakit bir para akışı gelmiş.
Rağmen.
Hani yok biz alamadık sonra yapalım deseler hadi diyeceğiz gene bir nebze ama zaten toplanmış bu paralar.
Ya kimse ilgilendirmez ki. Şimdi siz bu organizasyon yapıyorsanız e, insanları e, o, oraya gelip emek veriyorlarsa oradan paranın toplan, toplanmaması kimseyi ilgilendirmez.
Hı hı.
Oradaki e, şeyin e, sanatçıların hakkını herkes ödemek zorunda.
Kesinlikle, kesinlikle. Orada bir alın teri var, bir emek var.
Yani yani şunu diyebilir miyiz biz? E, ben bu kurumun sahibiyim. E, ben şimdi arkadaşlar biz bu ay reklam toplayamadık, sizin maaşınızı ödemeyelim demek gibi bir şey. E, o yüzden de e, o yüzden de burada emeği e, veren arkadaş, emek veren arkadaşların emeğini ödemek zorundalar.
Olmaz tabii ki. Ki e, ne demişler? Alnının teri kurumadan aslında hak ettiği ödenmeli.
Çalışan, çalışanın hakkını vereceksin diyor Peygamber Efendimiz.
Evet ama
İnşallah e, bu e, emekçi arkadaşlarımızın e, paraları da ödenir. E, hak da yerini bulur.
evet inşallah. Şimdi e, bugünkü konularımızdan bir tanesi, özellikle de üzerinde duracağımız konu da e, C H P'de bir parti içinde bir gruplaşmalar var. E, özellikle İzmir'de bu e, birçok konuşuldu.
Evet. Ya bu konuyu seçmemizin sebebi de söyleyeyim. Hani e, grup başkanlığı vekili seçimi bitti. E, bittikten sonra hani niye biz böyle bir konu konuşuyoruz? Şimdi e, sevgili Aydan, e, burada tabii e, diğer gazeteci arkadaşlar bu konuları konuşmayınca, e, biz de konuşunca çok siyasetçiden de bu konuda talep geldi. Yani bu bunu da değerlendirebilir misiniz? E, yani çünkü e, çok e, C H P'nin çok alışık olmadığı bir e, durum olmuştu. E, birçok şey yaşandı. Bir anda her şey süt liman oldu. Yani Utku Gümrükçü'nün adaylığının açıklamasıyla birlikte e, başlayan o hareketli şey, grup başkanlığı e, seçimin bitmesiyle her şey süt liman oldu. Bir anda her şey hayat normale döndü. Ama tabii fotoğrafı insanlar çok merak ediyor. Hani e, bundan önceki fotoğrafta ne vardı?
Hı hı.
Hani siyasi duruşlar, tavırlar, ekiplerin birbirine karşı e, tavrı nasıldı? E, şimdi nasıl? İnsanlar mesela onu çok merak ediyor. E, tabii tablo değişiyor. Yani o gördüğünüz fotoğrafta e, figürler değişti, aktörler değişti, e, ekiplerin yerleri bir, birbirinden farklı yerlere geldi. Tabii bunun da konuşulmasını istiyor. Kim ne yapıyor, ne ediyor?
Hı hı.
E, na dost oldu gibi, e, öyle diyelim.
Dostlar düşman oldu, düşmanlar dost oldu. <laughs>
Hani rekabet e, yer değiştiriyor.
Hı hı.
Tabii bunu da çok merak ediyor insanlar. E, şimdi en çok merak edilen e, şeylerin bir tanesi Tunç Soyer'in tavrı. E, tabii onu biz burada konuşmuştuk. Tunç Soyer e, Grup başkan vekili seçiminde e, tabii e, şey yaparak zaten bir e, tavır e, e, Murat e, ismini unuttum şimdi. E, Murat Aydın'la e, yana tavır koyarak zaten e, ne istediğini aslında söyledi.
Murat Aydın. Hı hı.
E, açıkçası bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da e, hani çalışmak istediği ismi seçmek gibi bir özgürlüğü var. Çünkü ilçe belediye başkanları da bunu yapıyor. E, ama hani bir talep var. Bir de talep vardı. Hani ben e, bu koltukta olmak istiyorum diyen bir belediye başkanı vardı, Utku Gümrükçü. Bu bence önemli bir şeydi. Ama hani talepler içerisinde e, bir grup başkanlığı vekili seçimi e, ekiplerin bir güç e, kavgasına dönüştü.